Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? İnşallah haliniz hatırınız iyidir. Hamdolsun biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün ecgesi soğuk. Dün hava çok güzeldi.
Arkadaşlar Hatice Hanım dün hava güzel idi diyor. Tamam güzel idi. Bugün de güzel.
Böyle esiyor, böyle acı acı esiyor, böyle yeleksiz çıkıverdiydim.
Bugün azıcık esiyor.
Ben
Ama bak dün kenarlarda kar vardı. Azıcık bir şey kalmış oralarda. Erimiş.
güneşimiz dün çoğdu. Aliciğim şöyle tandırı ufaktan bir koca yapmadım da.
Arkadaşlar Hatice Hanım tandırını temizlemiş.
Tandırı temizledim, bulaşığı yudum, dip köşe böyle yaptım ama hava soğuk değil, yalan söylemeyin. Vallahi biraz düzensiz yaptım arkadaşlar. Bulaşıkları öyle oraya yıkadım, kaldırdım. Sabah demlikte suları da Ali. Gel arkadaşlar battaniyeyi ne değil sererdik dersen Aliciğim. Battaniyeyi biliyor musun?
Arkadaşlar Hatice Hanım böyle temizliğini yapamamış. Ellerine sağlık.
Şimdi arkadaşlar hem ayağımın altı sıcak oluyor. Bir de bunu hemen dokununca battaniyeyi topluyorum. Silkeleyiveriyorum arkadaşlar. Güzel de iyi de oluyor. Ondan sonra vallahi demliğim neydi arkadaşlar. Dökmedim, yumadım. Niye deyin sorarsanız
Çay da sıcak daha.
hemen arkadaşlar komşuya tam ben burayı çayı yaptım Aliciğim. Ondan sonra tam karnımızı doyuruverdik arkadaşlar. Komşumuz sağ olsun var olsun o geldi. Ondan sonra hemen çaya çağırdı. Biz de arkadaşlar elimizden geldiği kadar şey vardı, iştile vardı, böreğimiz, çöreğimiz vardı. Hemen onundan birerden aldık. Beraber dedik biz yedik ama bir çay keyfi yaptık geldik değil mi Ali?
Hatice Hanım bahçe artık altı çamurdur.
Elik daha var dur. Daha şey zamanı diye Ali'ciğim.
Bir bak bakayım.
Abo.
Oo, harika olmuş.
Anam anam. Yok tepme zamanı değil bu da.
Tam depme zamanı.
Yok ecik daha durak bir iki gün dur. Ali.
Sen söyle.
Ecik daha çamur şuralar neyin depmeye bir iki daha dursun. Mart'ta şey yapak.
Tamam öyle yapalım.
Ecik Mart'ta şu yeşilliklerimiz ne bir ecik yeşersin. Yalnız bu yıl şeylere sana bir şey diyeceğim canım benim.
Hatice Hanım alt taraf çamur, alt tarafa boşa gitme.
Şura var ya bak şura sanki bura şeylik ne diyeyim size. Arkadaşlar evlerin gölgesi bak. Şu evin gölgesi şuranınki duldadığına bura bayağı bir çamur Ali.
Çamur.
Çamur. Şu kuşlar da itmiş bak hala ıspanakları diye yemelik olmuş ha.
Arkadaşlar şu kenarları diye Hatice Hanım kuşlar afiyet olsun.
Yazık. Et yemiş. Aynen. Ne yapalım biliyor musun bak. Şunu Bu şöyle hani şeyli ya.
Araları uzun olsun. O...
Aralı ikili olan var ya.
Hı hı.
Bunun kalını var. Mesela şu şurada ya canım.
Evet.
Biri şurada olacak. Biri şöyle şurada arası açık.
50 santim.
He, bir de bunun açık kalınlar var ya.
50'liğini al diyorum. Bu 25'lik. Tamam.
Domatese, bak bibere bu olur. Bibere bunu döşeyelim. Bibere sık olsun.
Tamam.
Domatese şeye ne onlardan alalım.
Tamam Hatice Hanım.
Borumuzu ecik. Tamam mı? Bu yıl şöyle şuna doğru teptireceğim şöyle karıkları baştan başa şöyle.
Hatice Hanım bunları bir bıraksak mı?
Ya onlar kurban olurum, onlar bir şey istiyor. Onun için diyeyim ki yazın bir gün Ali böyle giderse hava, şu yeşillik var ya, iki günde böyle kabarır.
Hı. Hı. Hı hı.
Allah izin verirse ben bunları biçip biçip veririm.
Bak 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 ne diyorlar bak.
Biçip biçip veririm. Şu otla ne yeşersin.
Gelin bakayım şibiler.
Bir şey yok şimdi yavrularım verecek size kuzular.
Şip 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 şip.
Yok.
Hatice Hanım bu kabağı niye koydun buraya? Çürümüş.
Baba o kara yenmez görmez deyin. Koydum şunun üstünü. Şu şeyi açayım düşmüş. Dur.
Oraya ne örttün sen?
Ne örttüm şöyle şuraya şey saçtım. Bir de saçtım. Bir de saçtım oraya.
Değil mi saçtın?
He? İki günden hava iyi oldu mu? Karaklarımızı yaparız. Güzel gel.
<laughs> Arkadaşlar bu Hatice Hanım çöpçü desem çöpçü yani.
Yo vallahi.
Ne kadar şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Vallahi ne kadar da dersen de bak bak.
Bahçenin eli yüzü hep yumurta kabuğu.
Bak bak bunlar böyle şey gibi olacak. Kusura bakma.
Ne olacakmış o?
Onunla vitamin hiç. O bu zeptelere vitamin de attım ben onlara. Sen ne diyorsun? Onlar atılı mı çöpe?
Ya yumurtanın kabuğu.
Şey neydi ona? Ne yapar dal oluyor coşturur coşturur bahçeyi. Sen dur tavukların şeyini de atıverdim, kemresini de attım akıllı. Düşmedi biliyor musun?
Kabak mı?
He, başka o kadar rüzgarda şeyde orada gül gibi sallandı döktü.
Dursun dalında.
Şeyler de domuzcuklar sanki açacak ha.
Tabii yaklaşıyor kalan. Şuradan Mart'ta açar.
Şeyi neydi bordu bu şeyi ne zaman yapacak bulamaçlar?
Bordamlamışım buna. Daha erken ya.
He.
Erken az.
Vallahi açmadan yapmak.
Aha. Ne arıyorsun orada?
Size bakıyor. Hava alıyor.
Aşağı in de haval.
Hemen beni gözlemişim o koltukları bağlayacağım o da adam gibi korkuyor gene. Ha.
Baktım annem gitmiş.
Annen yokken dedin öyle mi?
Sanki.
Aynen, fırsat bu fırsat. Sıra bende.
Şu hayvanları dışarı bırakıyor. Şuralara atıyor.
Dur. Gelin yavrularım gelin.
Bili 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 bili.
Bir şeyin içine atayım dur.
Gelin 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 gelin.
Yani. Ondan ezeyim ezeyim de vereyim bari. Yumurtayı kabuksuz atıyorlar ya. Ya.
Abo nasıl seviniyorlar.
Sevinmezler mi? Şurayı defbel şey depebilir miyim ki soğulcanı?
Yo yo çamur çamur şimdi şey yapma.
He?
Çamur şimdi şey yapma.
İki bir tur ya.
Çivilere bak hele.
Dikkat et hayvanların bir yerine vurma.
Dur, gelin yavrularım. Geç. Dur. Bak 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 solucan bekliyor bak. Dur bak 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 ayaklara bak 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 bak.
Baba baba baba.
Karıya bak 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 bak.
Aman dikkat et hayvanlara.
Durun. Ya dur durun. Ben şimdi nasıl edeceğim yavrularım, durun.
Ya. Dikkat et bir yerlerine ne vurma hayvanlara.
Durun kafanızı neyin çelmeyin.
Tavukları besliyor derken.
Aynen aynen durun. Heh. Durun yavrularım durun. Heh, durun. Kurban olurum ben size. Gelin ha. Dur şunu bir öteki de bir.
Şibile de merak ediyor bak. Bakışa bak hele.
Durun durun. Heh, durun. Heh. Ben onlara bayağı kurban olurum. Dur ayağa çekin. Şey yapsın da burayı bir böyle hep. Yine yazın depeci. Heh, alın.
Yeter yeter.
Yeter deme ya, ben depiyorsam sana ne oluyor? Tepem benim, sana ne oluyor?
Bili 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 bili. Kapıyı niye açık koydun?
Yalanına dedirme.
<laughs>
Ali pek yalancısın var ya, o ne şey gelmiş. Bir üçkağıtçısın ki yalancısın ya.
Gel bili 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 bili. Gel. Gel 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 bili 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 bili. Gel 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 gel.
Gelin kızım, gelin kızım buraya gel.
Gel bili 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 gel. Gel bili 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 bak ne güzel bak Hatice bak şunlar da tada bak bak.
Allah'ım sen akıl ver şuna.
<laughs>
Ben ne diyeyim bu deli herifi ya.
Gel bili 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 bili.
Başımın delisi ya.
Şu içeride kaldı baba, kapıyı açık çıkamadı.
Aha hayır.
Ne yiyorsun kızım?
Anne onlar dışarı istiyorlar, sen istemiyorlar.
Sen istemiyorlar. <laughs> Arkadaşlar Hatice Hanım kandırıverdim. Gel gel gel. Şibi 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 gel.
Gel bili bili gel.
Gel gel. Gel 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 gel.
Gel yesinler.
Gel bili bili bili. Gel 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 gel. Gel şibi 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 gel. Gel şibi şibi şibi.